Şimdi Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı vakitlerde Hira mağarasına, Nur Dağı'na gider. Orada riyazete girer. Tefekküre dalar. Tezbihe, zikre müdavim olur. Ondan sonra da devamlı bu manada yani adeta kendi ruhunu, ruhunun inceliklerini, derinliklerini bu manada kendisi dinlemeye çalışıyor. Yalnız, yapayalnız, kimse yanında yok.
Hı hı.
Cenab-ı Hak onun ruhunu terbiye ediyor. Niye terbiye ediyor? Yine böyle bir vakitte ve o ruhi adeta terbiyenin ve tekamülün doruk noktasına ulaştığı bir vakitte de Kur'an'ın inmesi söz konusu oluyor.
Hazırlıyor yani.
Hazırlıyor. İşte burada Üstadımız bize Kur'an-ı Kerim sizin ruhunuza da, kalbinize de, hissiyatınıza da, hatta nefsinize de hitap edebilmesi için ya da etmesini istiyorsanız siz de ruhunuzu ve kalbinizi hazırlamaya çalışınız.
Hı.
Ama biz zayıf insanlarız. Hazreti Aleyhisselam sevki ilahiyle, sevki Rabbani ile o manadaki bir tefekküre, riyazete giriyor. Ama bizde böyle bir şey yok. Ameliye yok. İşte Cenab-ı Hak bizim ruhumuzu, kalbimizi inkişaf ettirmek ve Kur'an-ı Kerim'e ayna olabilecek duruma getirmek için orucu emrediyor. Bir hikmet de bu yani.
Şöyle bir soru sorayım o zaman.
Evet.
Yani bunu tok karnına yapamaz mıyız?
Tok karnı da yapılabilir ama bunlar şöyle abi. Yani insanın, insanın biliyorsunuz bedeni ruhu ramına, ruhu da bedeni ramına inkişaf ediyor.
Hmm.
Dolayısıyla bedendeki, bedendeki yani e, şımarıklık diyelim ya da tokluk diyelim ya da e, lezzetlere rahat bir şekilde erişebilmek diyelim, ruhu zayıflatan bir unsur.
Evet.
Onun için mesela büyük zatlara baktığın vakit, özellikle tasavvufta bu daha fazla var. Üstadın hayatında var mesela. Riyazet esastır. Mesela kırk günde bakıyorsunuz ki her gün bir zeytin, bir hurma yemek suretiyle şey yapmışlar. Çille dedikleri.
Özellikle nefsin ruha itaat etmesi noktasında ruhun zenginleşmesi, ruhun e, kemalatta, fazilette terakki etmesi için nefsin istekleri ve ihtiyaçları bir kısıtlanması gerekiyor.
Et, evet. Evet. Evet.
Emir dinlemesini sağlamak, terbiye etme açısından değil mi?
Evet. Evet. Evet abi. Dolayısıyla burada iki şey var. Bir, zikir var, celbi nef'e. İbadet var, celbi nef'e.
Oruç var, def-i şer.
Hmm. Yani faydanın gelmesi, şerrin defedilmesi.
Oldu mu? Gelmesi, zararın defedilmesi. Oldu mu? Bu manada olunca ruh serbest kalıyor.
Hmm.
Kalp serbest kalıyor ve e, maliyat dediğimiz yüksek ve ulvi e, mertebelere yükselme durumu söz konusu oluyor.
Mertebelere. Maşallah.
Yoksa eğer bunu kayıtlayan, bunu engelleyen özellikle bedeni ve bunun da daha ilerisinde nefsani ve şehvani şeyler olursa o zaman ruh zayıflıyor. E, Kur'an-ı Kerim'e tam aynı olabilecek duruma gelemez yani.
Maşallah. Malayaniyet haletten tecerrüt ne anlıyoruz? Oruçta ilgisi ne?
Ya şimdi şöyle abi. Yani normalde insanda, insanda e, hayvani dediğimiz, nebati dediğimiz, şehvani dediğimiz özellikler var.
Şehvani. Hmm.
Çünkü insan hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem meleki diyoruz üstadımız.
Bir cihette. Bir cihette. Melekidir.
Oldu mu?
Hmm.
Şimdi dolayısıyla e, Ramazan'da ne yapıyoruz biz? Nebati ve hayvani hislerden, özellikle hayvani özelliklerden tecerrüt etmek suretiyle insani ve meleki olan yönlerimiz daha çok ortaya çıkıyor.
O hayvani hisler mi doğuruyor maleyani şeyleri?
Evet.
Evet, onları kısıtladığımız zaman e, ibadetle meşgul olma arzu ve iştiyakı artıyor.
Evet yani. Artıyor. Evet.
O da Kur'an'la meşguliyet.
Dikkat edin abi, insanız neticede. Yani ya kendinizden ya başkalarından görmüşsünüz. Az bir günaha dalan bir insanın e, zikirden, tezbihten, ibadetten zevk ve lezzet alma şeyi o nispette şey yapıyor.
Azalır.
Onun için üstadımız e, işlediğimiz günahlar kalbe işleyip ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkâren uzaklaştırarak susturuyorlar diyor.
Evet. Hı.
Dolayısıyla günahlar, günahlar hem kalbimizdeki iman nurunu çıkarmaya, hem de lisandaki zevk-i ruhaniyi bitirmeye, hem de sair uzuvlarımızdaki yine zevk-i ruhaniyi bitirmeye vesile oluyor. İşte Ramazan'da günahlardan zaten özellikle herkes uzak.
Hı.
Bu da yetmiyor. Ruha kayıt veren, kayıt koyan ve ruhu sınırlayan ya da mahvetmeye çalışan bedeni, uzvi, hayvani, nefsani, şehvani şeylerde kısıtlanmak suretiyle ruh serbest kalıyor. Serbest kalınca ona göre hem Kur'an'a muhatap olması, hem ibadetlere muhatap olması, daha da ilerisi Allah'a muhatabiyet, Peygamberimize tabiiyet dediğimiz o şeyde hem lezzet alarak devam etme hem de ilerleme, inkişaf etme durumu daha fazla olmaktadır.
Elhamdülillah.